Herkese merhaba, ben Konya Satranç İl Temsilcisi Yardımcısı Abdullah Sarıtarla. Bugün sizlere Türkiye Satranç Federasyonu vize yenileme işlemi nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Burada anlatacağım kısım daha önce satranç turnuvalarına katılmış olan, lisansı olan ve lisans süresi sona ermiş sporcular için geçerlidir. Yani vize yenileme işlemi yapıyoruz. Eğer ilk defa lisans çıkarmak istiyorsanız diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Öncelikle web sürümü üzerinden E-Devlet'e giriş yapıyoruz. Arama kısmına Spor Bilgi Sistemi yazarak karşımıza gelen ekranda uygulamaya git butonuna tıklıyoruz. Bu ekranda sağ altta yer alan seçenekler ya da tarayıcınıza göre sol kısımda yer alan seçenekler bölmesi oluşacak. Yapmamız gereken ilk adım seçeneklerden sağlık işlemleri ve sağlık beyanına ulaşmak. Sağlık işlemleri ve sağlık beyanına tıklıyorum. Burada kendisi ya da velayetim altındaki bir kişi için, oğlumuz ya da kızımız için sağlık beyanı oluşturabiliriz. Tik atıp sağlık beyanı oluştur diyoruz. Oluşturduğumuz bu belge 30 gün içerisinde kullanılabilir. Ardından burayı kapattım. 18 yaşından küçük olanlar için veli izin belgesi gerekiyor. Bunun için de seçeneklerden izin işlemleri, veli iznine tıklıyorum. Karşıma gelen bu ekrandaki ilgili kutucukları TC, izin bilgileri, onay alanı, bilgi alanı gibi verileri dolduruyorum. Dikkat! Yalnızca 18 yaşından küçük olan sporcular için bu gereklidir. 18 yaşın üzerindeki sporcular için veli izni belgesine gerek yoktur. Birinci ve ikinci maddelerde yer alan belgeleri çıktı almamıza gerek yok. Sistem üzerinden otomatik olarak görülüyor. Ardından Türkiye Satranç Federasyonu IBAN numarasına 55 TL lisans ücreti yatırıyoruz. Ve yatırdığımız bu ücretin dekontunu çıktı almalıyız. Google'a TSF hesap numaraları ya da TSF IBAN dediğiniz anda karşınıza gelen buradaki IBAN bilgilerine yatırma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Bir adet vesikalık fotoğraf alıyoruz. Son madde olarak ufak bir farklılık var. Eğer lisans yapacağımız kişi kulüp sporcusu ise, yani bir kulübe gidip ders almasından bahsetmiyorum, lisansı daha önceden kulüp üzerine kaydedilmişse ve resmi turnuvalarda kulüp üzerine turnuvalara katılabilecekse, yani kulüp sporcusu ise ve 18 yaşından küçükse veli izin belgesi çıktısı alıyoruz. Bu belgeyi ise kulüp yetkilisine onaylatıyoruz. Ardından Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne gidiyoruz.
Konya için Kültür Park civarında yer alan Zindankale Katlı Otopark'ın karşısındaki Gençlik Spor İl Müdürlüğü 3. katta yer alan lisans birimine gidebilirsiniz. Bir kez daha özetleyelim. Öncelikle spor bilgi sistemine giriş yaptık. Ardından sağlık işlemleri ve sağlık beyanı belgesi oluşturuyoruz. Eğer vizesini yapacağımız kişi 18 yaşından küçükse veli izin belgesi dolduruyoruz. Bu belgeleri şu an için çıktı almaya gerek yok. TSF IBAN numarasına 55 TL yatırıyoruz. Bir adet vesikalık fotoğraf alıyoruz. Eğer siz bireysel sporcuysanız bunları yapmanız yeterlidir. Eğer kulüp sporcusuysanız ve 18 yaşında altındaysanız son olarak 5. maddeyi de yerine getiriyoruz. Veli izin belgesi çıktısı alınıp kulüp yetkisine onaylatılmalıdır. Tüm bu işlemlerden sonra Türkiye Satranç Federasyonu vize yenileme işleminiz başarıyla gerçekleşecektir.